Türkiye'de seçime sayılı günler kala olmaz denilen birçok şey yaşanıyor. Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu'nun bakanlık ve vekil vaadiyle etrafında topladığı partiler arasında yaşananlarsa şaşırtmaya devam ediyor. Milletvekili genel seçimlerine C H P listelerinden giren Saadet Partisi, İstanbul'dan milletvekili adayı olarak gösterdiği isimleri İstanbul Kongre Merkezi'nde düzenlediği toplantıda kamuoyuna tanıttı. Ramazan nedeniyle iftar programı da yapılırken konuklardan biri dikkat çekti. Milli Görüş lideri Necmettin Erbakan'ın vefat ettiği gün "Üniversitede Erbakan'ı ıslıklamıştık, bugün olsa yine yaparım" paylaşımı yapan C H P İstanbul İl Başkanı Canan Kaftancıoğlu kürsüye çıkarıldı. Sözleri sık sık alkışlar nedeniyle kesilen Kaftancıoğlu, Saadet Partisi Başkanı Kemal Karamollaoğlu'na övgüler yağdırdı. Karamollaoğlu'na "Bilge duruşuyla bizleri birleştirdi" diyen Kaftancıoğlu, uzun süre alkışlandığı konuşmasının ardından başka bir programının olduğunu belirterek toplantıyı terk etti. Kadının namaza, oruca, İslam'a saygısı yok. O sofrada ne arıyorsun demezler mi insana? Saadet, sen ne yapmaya çalışıyorsun?